Didim'den herkese merhabalar arkadaşlar. Eren İnşaat'tan Gülser ben. Bugün sizler için yine bir villa tanıtımına geldim. Havuzlu bir villa. E, arsa içerisinde toplam dört villa yapılmış. Anlayacağınız üzere bitişik nizam villalar efendim. Ve kalan son iki villa. E, iki blok şeklinde oluşturulmuş. Ortada da havuzu var. E, dediğim gibi son iki villa. Fiyatını da soracak olursanız araştıranlar çok iyi bilirler ki şu an e, emsallerine göre uygun olduğunu ben de e, gezerek değerlendirdim. Şimdi beraber gezeceğiz. Evet, kısacası fiyat söylüyorum. E, iki milyon dokuz yüz elli bin liradan da pazarlığı var efendim. Efeler bölgesindeyiz. Ulaşımımız, ulaşım sıkıntısı yok, market sıkıntısı yok. Sosyal birçok alana da e, yürüyerek ulaşabilirsiniz. Yaz kış oturmaya da müsait yerleşik, yerleşim olarak oturmuş bir yerdeyiz. E, buyurun, dilerseniz vakit kaybetmeden hemen gezmeye başlayalım. Bu taraftan giriş. Evet arkadaşlar, üç artı bir e, villamızı gezdik. Tek katlı oluşu güzeldi bence de. E, işçilik ve kalite de gayet iyiydi. Bitişik nizam villa olarak emsallerine göre bence gayet kullanışlı, güzel, kaliteli ve e, evet maalesef fiyatlar yükseldi ama gerçekten bence e, başta da videomun başında da söylediğim gibi bir daire fiyatı efendim. E, eksiklerim varsa yorumlar kısmına yorumlarınızı bırakmayı ya da iletişim adreslerinden bizlere ulaşmayı unutmayınız. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bu ve benzeri videolarda görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız.